bir milyon kişiyle birlikte elli birinci bölgeye girseydiniz ne olurdu? Eğer daha önceden duymadıysanız teorilere göre elli birinci bölge gizli askeri teknolojiye ve belki de uzaylılara sahip olan bir yerdir. Peki ya elli birinci bölgeye girmeye çalışsaydınız ne olurdu? En yakın havaalanı Las Vegas'tadır. Oradan bir araba kiralamanız ve Güney Nevada çölünde birkaç saat toprak yolda araba sürmeniz gerekecek. elli birinci bölge sınırlarını geçer geçmez hemen üssün özel güvenliğiyle karşılaşırdınız. Kamu ahbapları olarak da bilinen bu askerlerin ellerinde silahları vardır ve beyaz kamyonetlerle yedi yirmi dört üssü devreye gezerler. Ayrıca bölgenin çoğu yerinde konumlandırılmış kamuflajlı askerlerin sniperları da vardır. Bir not bırakayım. Bu askerlerin ölümcül güç kullanma yetkileri var. Ve sadece bununla da kalmıyor. Daha bir sürü engel var. Ve bu nedenlerden dolayı elli birinci bölgeye girmeye çalışsaydınız başınıza hiç iyi şeyler gelmezdi. Peki ya tek başınıza değil de bir milyon kişiyle birlikte elli birinci bölgeye girmeye çalışsaydınız ne olurdu? Merak etmeyin, bu konuyu sizler için araştırıp YouTube kanalıma bir video yükledim. Kanalımın ana sayfasına giderek bu gizemli videoyu izleyin.